Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte iki dakikada hazırlayabileceğiniz dalgona kahve hazırlıyoruz. Sözü çok uzatmadan hemen tarife geçiyorum. İyi seyirler. Geniş bir kasenin içerisine altı yemek kaşığı granül kahvemi ekledim. dört yemek kaşığı toz şeker, dört yemek kaşığı sıcak suyumu ekledikten sonra mikserimle rengi açılıncaya kadar çektim. üç dakikamı almadı bile. Burada videomu hiçbir şekilde kısmıyorum ki açıldığını, renginin açıldığını görebilirsiniz diye. Evet, rengi açıldı. Sıcak sütümüzü blenderımla böyle köpürtüyorum ve üzerinde çıkan, oluşan köpükleri toplayıp alıyorum. Hazırladığım kahve karışımını bardaklarımın alt kısmına ikişer yemek kaşığı ekliyorum. Bu malzemelerden dört kişilik dalgona kahvemiz oldu. Sıcak sütümü de bardaklarıma ilave ediyorum. Evet, sütümüzün köpüğünü de üzerine ekliyorum. Gördüğünüz gibi köpüğümüz kaşıktan düşmüyor. O kadar güzel olmuş. Köpüklerini bardaklara paylaşım yapıyorum. Evet, videomu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni tariflerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.